Bildiğiniz üzere Feridun Başkanımızın hoca teknik direktör konusundaki yaptığı çalışmalar neticesinde Karabük kamuoyunun yakından tanıdığı, daha önce Feridun Başkanımızla beraber kulübümüze hizmet etmiş ve önemli başarılara imza atmış Yücel İldiz hocamızla anlaşmış bulunuyoruz. İnşallah ligin ikinci yarısında hedefine, şampiyonluk hedefine Yücel hocamızla beraber emin adımlarla ilerleyeceğiz. Hocamız kampla beraber, takımımızla beraber olmaya başlayacak. İnşallah ikinci yarı için Karabükspor için, hocamız için de hepimize de hayırlı olur.
Tekrar Karabük'e gelmek gerçekten benim için duygusal bir an oldu. Sayın Başkan aradığında dün Ankara'da bir araya geldik. Sayın Feridun Tankut yönetimine çok teşekkür ediyorum. Güvenlerinden dolayı Karabüklere teşekkür ediyorum. Umarım inşallah tüm Karabüklerin desteğiyle tekrar başarılarımızı egal eder. Daha yukarılara bu takımı çıkarız. Elimizden geleni yaparız. Biraz önce söyledim, isim veremem ama Sayın Başkan, yönetici arkadaşlarımız bu konuda yoğun çalışıyorlar.
İsim olarak.
Onu söyleyebilirim. Çünkü bir takdir edersiniz hem de ara dönemde transfer yapmak kolay. Bir de isim verirseniz daha zorlaşır. Maddi manevi daha zorlaşır. Tabii isim vermek zor ama çok ciddi çalışmalar içerisinde olduğunu biliyorum Sayın Başkan, yönetici arkadaşlarımızın.
Yani santrafor transferi yapılacak arkadaşlar. Yani bu takımımızın santrafora ihtiyacı olduğu gibi görünen bir gerçek. Biz mutlaka santrafor transfer edeceğiz. Seçeneklerimiz içinden takıma en çok katkı verebilecek oyuncuyu şartlarımız dahilinde almaya çalışacağız. Ama alınacak yani bir hafta transferin başlamasıyla beraber bu netleşir. Zaten biliyorsunuz 5 Ocak'ta transfer, ara transfer dönemi başlıyor. Ara transferde birçok oyuncunun mukavelesi var kendi kulüpleriyle. Bu transferler öyle çok şey değil, açıklanabilir, söylenebilir transferler değil. Zamanı geldiği zaman dediğimiz gibi bunların hepsini
Öncelikle 2009-2010 sezonunda rekorlar kırarak 77 puanla o günkü adıyla Bank Asya Ligi'nden Süper Lig'e takımımızı, Karabükspor'umuzu taşıyan, ardından bir sonraki sene 44 puanla Süper Lig'de 9. sırada başarılı bir yerde ligi bitiren hocamıza diyorum ki evinize hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim. Zaten bu manşetleri gördüm sosyal medyada, yazılı görsel medyada. Bu da beni ayrıca duygulandırdı. Ayrıca herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Hakan Bey.
Allah utandırmasın.
Sayın Hocam.
Hocam.
Abi çok yakın kameralara gidiyorum.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Hocam hayırlı olsun.
Hepsini konuşalım.
Devam.
Çek çek çek. Çek. Çek.